İyi akşamlar değerli izleyenler. Özgür T V Haber Bülteni ile karşınızdayız. İstanbul'da gerçekleştirilen ev baskınlarında aralarında H D P üye ve yöneticilerinin de bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Öte yandan H D P Eş Genel Başkan Yardımcısı Ümit Dede H D P'ye ikinci kez açılan dava kapatma davasına ilişkin konuştu. Düşman hukuku yürütülüyor dedi.
İstanbul'da sekiz ilçede yapılan ev baskınlarında aralarında Halkların Demokratik Partisi üye ve yöneticilerinin de bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında on iki kişi hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Karar kapsamında İstanbul'un Bahçelievler, Beyoğlu ve Beykoz başta olmak üzere sekiz ilçesinde on bir eve baskın düzenlendi. Baskınlarda aralarında H D P Beyoğlu İlçe Eş Başkanı Mehmet Sait Bor'un da bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılması talebiyle ikinci kez hazırlanan iddianame pazartesi günü Anayasa Mahkemesi'ne gönderildi. H D P Hukuk ve İnsan Hakları Komisyonu'ndan sorumlu Eş Genel Başkan Yardımcısı Ümit Dede, kendilerine ulaşmayan ve basın bildirisinden öğrendikleri kadarıyla Yargıtay Başsavcısının H D P'nin mal varlığına tedbir konulmasını da talep ettiğini, fakat parti kapatmalarda böyle bir usul olmadığının altını çizdi. Yargıtay Başsavcısının H D P'yi cezalandırmak ve bu davanın devam ettiği süreç içerisinde bile H D P'yi siyasi faaliyetlerinden alıkoymak adına hukukta yer verilmemiş bir yöntemi talep ettiğini vurgulayan Dede, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı H D P'ye düşmanca yaklaşıyor, düşman hukuku uyguluyor, dedi.
S P Eş Genel Başkanı Özlem Gümüştaş, A K P'nin iktidara geldiği dönemden bugüne kadar kendi temelinde bir kontrgerilla rejimi kurduğuna dikkat çekti. Sadat ve benzeri örgütlenmeleri hatırlattı. Faşist mafya kontrgerilla rejimine karşı mücadelenin erken seçim veya güçlendirilmiş parlamenter sistem tartışmalarıyla yürütülemeyeceğini söyledi. Biz politik ajitasyon ve sokakta politikadan yanayız dedi.
Ezilenlerin Sosyalist Partisi Eş Genel Başkanı Özlem Gümüştaş, faşist tetikçi Sedat Peker'in itiraflarının ardından başlayan tartışmalara ilişkin E T E'ye konuştu. Gerçek bir siyasi ve toplumsal meşruiyet sorunu yaşanıyor ve bu ciddi bir rejim krizine tekabül ediyor dedi.
E, bu blok e, iç içe geçtiği e, bütün gerici odaklar, mafya, kontrgerilla odakları, e, Ergenekon bağlaşıklıkları, politik İslamcı çeteler, e, sıralayabiliriz bunları. İç içe geçtiği bütün siyasi odakları e, kendi yönetme erki e, altında birleştiremiyor. Erdoğan'ın başında e, bulunduğu e, bu şeflik sistemi e, altında bir arada tutamıyor.
Bugün
A K P'nin iktidara geldiği dönemden bugüne kadar kendi temelinde bir kontrgerilla rejimi kurduğuna dikkat çekti. Suruç ve Ankara bombacıları Türkiye'de eğitildi dedi.
Dolayısıyla aslında A K P e, kurulduğu günden ve iktidar olduğu günden e, bugüne e, şu an ortalığa saçılan e, mafya bağlantılarından, uyuşturucu sevkiyatından, e, siyasi suikastlerden, e, kitle kıyımına, katliamına dayanan e, insanlık e, suçlarından azade e, bir iktidar e, yapısı e, değildir. Şimdi
Faşist mafya ve kontrgerilla rejimine karşı mücadelenin erken seçim ve güçlendirilmiş parlamenter sistem tartışmalarıyla yürütülemeyeceğini belirtti.
bir her şeyiyle, e, mafyayla, kontrgerillayla, siyasi suikastlerle, yönetmenin en zora e, dayalı biçimleriyle ve aynı zamanda e, uyuşturucu ticaretiyle, kadın, kadın katliamlarıyla, her türlü yolsuzlukla iç içe e, geçmiş, bu kokuşmuş, çürümüş e, düzenden e, kurtulmak için yan yana e, gelmeli. E, bu faşist e, mafya kontrgerilla e, rejiminin yıkılması e, yerine halk iktidarına dayalı bir politik e, özgürlüğün inşası için yan yana e, gelmeliyiz. E, bu konuda kamuoyunun e, daha özgün e, bir duruşa, politik öznelerin daha net e, bir
İşgalci Türk Devleti'nin Güney Kürdistan'a yönelik saldırıları ve gerillanın direnişi devam ediyor. Y J A Star gerillaları işgal saldırılarını ve gerillanın direnişini A N F'ye anlattı.
Türk Devleti'nin Güney Kürdistan'a yönelik işgal saldırıları devam ediyor. H P G Y J A Star gerillalarının başlattığı Bazan Zagros'e devrimci hamlesi Türk askerlerine ağır kayıplar verdiriyor. Hamlede yer alan Y J A Star gerillaları Dersim Baran, Nucan Hakkı ve Nujan Sperti işgal saldırılarına ve gerilla direnişini A N F'ye anlattı. Kürdistan'a yönelik işgal saldırılarına her yerde cevap vereceklerini belirten Dersim Baran, Türk Devleti'nin kullandığı vahşi yöntemleri herkesin görmesi gerektiğini vurguladı. Dersim Baran, elbette bizler düşmanın bütün saldırılarına karşı hazırlıklıyız. Bedel ödememiz gerekirse bedel de öderiz. Y J A Star ve H P G gerillaları yeni taktik ve yöntemler ile her yerde düşmana darbe vuruyor diye konuştu. Kürt halkına ve gençlere çağrıda bulundu. Düşmana karşı her parçada bulunan halkımızın birlik olması gerekir. Dört parça Kürdistan'daki halkımız ve özellikle gençler bu direnişe sahip çıkmalı, dedi. Y J A Star gerillası Nucan Hakkı, Türk devletinin gerilla direnişini kıramadığı için kimyasal silah kullandığını belirtti. O kadar korkak bir düşman ki Mamreşo'da arkadaşlarımızın direnişini, iradesini kıramayınca kimyasal silah kullandılar diye konuştu. Y J A Star gerillası Nujan Sperti, saldırının Ermeni soykırımının yıl dönümünde başlatılmasının tesadüf olmadığını belirtti. Aynı yöntemi Kürtlere de uygulayarak başarıya ulaşmak istiyorlar, dedi.
İsveç Sol Parti'nin Avrupa Parlamenteri Malin Björk, Türk Devleti'nin Güney Kürdistan'da kullandığı kimyasal silahlara ilişkin soru önergesi verdi.
İsveç Sol Parti'nin Avrupa Parlamenteri Malin Björk, Avrupa Komisyonu ve Avrupa Birliği Dış İlişkiler Servisi'ne Türk Devleti'nin Güney Kürdistan'da kullandığı kimyasal silahlara ilişkin yazılı soru önergesi sundu. Türk Devleti'nin işlediği savaş suçlarına dikkat çeken Björk, Türkiye'nin yirmi dört Nisan'da Güney Kürdistan'a yönelik saldırılara yeniden başladığını hatırlattı. Türkiye'nin hala devam eden saldırılarda kimyasal silahlar kullandığı söyleniyor. Kimyasal silah kullanımı bir savaş suçudur. Uluslararası hukuku ihlal eder ve bir kitle imha silahı olarak kabul edilir, dedi. Uluslararası basına göre kimyasal saldırılar nedeniyle sivillerin köylerini terk etmek zorunda kaldığını belirten Björk, sivillerin yaralanma ve hayatını kaybetme riski de var. Uluslararası hukuku ihlal eden bu saldırılar Türkiye'nin Kuzey Suriye'deki saldırılarına ve işgaline benziyor diye konuştu. İsveç Milletvekili, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Servisi'ne kimyasal silah kullandığına ilişkin raporlardan haberiniz var mı? Türkiye'nin askeri eylemini ve kimyasal silah kullanımını kınayacak mısınız? Türkiye'nin Kürdistan bölgelerine yönelik askeri harekatını nasıl tepki vermeyi planlıyorsunuz sorularını yöneltti.
Hayatlarından ve kazanılmış haklarından vazgeçmeyeceklerini belirten İstanbul Sözleşmesi'ni Uygula kampanya grubu, İstanbul Sözleşmesi'nin fesih tarihi olan bir Temmuz'a kadar sürecek nöbet eylemine başladı.
İstanbul Sözleşmesi'ni Uygula kampanya grubu bir Temmuz'a kadar sürecek nöbet eylemi başlattı. Kadınlar Fatih'te bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü önünde bir araya geldi.
Ne bir Temmuz'dan önce ne bir Temmuz'dan sonra susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Kadınlar burada yaptıkları açıklamada sözleşmenin feshedilme tarihi olan bir Temmuz'a kadar nöbette olacaklarını duyurdu. Katledilen kadınların isimlerinin sayıldığı eylemde kadın cinayetlerini tolere etmiyoruz denildi. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü önünde sırayla söz alan kadınlar İstanbul Sözleşmesi manifestosunu da okudu. Asla itaat etmiyoruz, bir Temmuz'da sokaktayız dedi.
H D K Kadın Meclisleri on birinci Olağan Genel Konferansı'nı topladı. Kadınlar iktidara, kadın mücadelesinden korkun diye seslendi.
Halkların Demokratik Kongresi Kadın Meclisleri erkek devlete karşı buradayız, direnişteyiz, biz kazanacağız şiarıyla on birinci Olağan Genel Kadın Konferansı'nı topladı. Saygı duruşuyla başlayan konferansta ilk sözü H D K eş sözcüsü İdil Uğurlu aldı.
Bizden, bu mücadelemizden bizi geri adım attıramayacak. Attıramayacaklar. Evet, sekiz Mart yaşadık. sekiz Mart'ta tüm bu faşist rejimi yerleştirme çabalarına karşı biz alanlarda olduk.
H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan da seksen bir ilde örgütlenerek her kesimden ezilenlerin mücadelesini birleştiren H D K'nin önemli bir yapı olduğuna dikkat çekti.
Demokratik muhalefetin, emek ve demokrasi güçlerinin, Kürtlerin, kadınların, Alevilerin ve dahi bütün ezilen kesimlerin siyaset yapma olanağıdır aynı zamanda.
H D P hakkında açılan kapatma davasına ilişkin de H D P milyonların sesidir, kısamayacaksınız dedi. Pervin Buldan kadınlara çağrı yaptı.
Erkek faşist ittifak karşısında gelin hep beraber bir kadın partisi olan H D P etrafında kenetlenelim.
Sosyalist Kadın Meclisleri Genel Sözcüsü Deniz Aktaş da A K P faşizmi karşısında bir adım bile geri adım atmayacaklarını belirtti.
Kazanımlarımız için mücadele ederken aynı zamanda faşizme karşı mücadele etmeye, antifaşist kadın mücadelesiyle birlikte mücadeleyi kurmaya devam edeceğiz. Bu faşist iktidarı da bu şekilde kadınlar yenecektir e, diyorum. Buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Bize gücünüz yetmez, biz kazanacağız.
Kurum temsilcisi kadınların konuşmalarının ardından konferans basına kapalı olarak devam etti.
Sosyalist Kadınlar Birliği İsviçre on dört Haziran'da yapılacak greve tüm kadınları davet etti. Haydi kadınlar alanlara, eşit işe, eşit ücret hemen şimdi dedi.
İsviçre'de eşit haklar talebiyle ilk defa on dört Haziran bin dokuz yüz doksan bir tarihinde ulusal greve giden kadınlar yirmi sekiz yıl aradan sonra on dört Haziran iki bin on dokuzda yeniden eşitlik, adalet ve özgürlük talebiyle ulusal greve gitmişti. Sendikalar ve kadın örgütleri öncülüğündeki grev kapsamında iş bırakan kadınlar İsviçre'nin iki yüz ayrı noktasında iyi bir ücret, yaşamak için zaman ve saygı diyerek sokaklara dökülmüştü. Kadınlar bu yılda on dört Haziran'da greve çıkacak. Sosyalist Kadınlar Birliği İsviçre yaptığı yazılı açıklamayla on dört Haziran kadın grevine çağrıda bulundu. S K B açıklamasında İsviçre'de kadınların erkeklerden yüzde yirmi daha az ücret aldığını belirtti. Kadınların eşit işe eşit ücret mücadelesine dikkat çekti. Grevin otuzuncu yılında yaşamımıza sınırlar çizen erkek egemen kapitalist sistemi, geleneksel gerici, baskıcı, ırkçı, ayrımcı politik uygulamaları birleşik mücadeleyle ortadan kaldıracağımıza inanıyoruz. Bunun için yıllarca beklenmesini kabul etmiyoruz dedi.
İşçilerin direnişi ve grevi kazanımla sonuçlandığı Eneray Yapı ile Üçel Mühendislik'ten ücretlerini alamayan inşaat işçilerinin başlattıkları eylemde firma geri adım attı. İşçilerin maaşlarını ve tüm haklarını ödedi. Recticel işçilerinin üç Haziran'da başlayan grevi de beşinci gününde sosyal haklar ve ücretleri konusundaki taleplerinin karşılanması üzerine sona erdi.
Çaldıklarınızı, hakkımızı alıncaya kadar size huzur vermeyeceğiz. Ne?
Toplu Konut İdaresi'nin inşaatlarını yapan Eneray Yapı Madencilik Enerji Ticaret ile Üçel Mühendislik'ten dört aydır ücretlerini alamayan işçilerin başlattıkları eylem kazanımla sonuçlandı. on yedi işçinin maaşları ve hakları için Ankara'da İnşaat İş Sendikası öncülüğünde yaptıkları eylemin ikinci gününde yetkililerle görüşen işçiler mücadele ve girişimleri sonucunda firmadan alacaklarını alarak eylemlerini sonlandırdı. üç Haziran'da greve başlayan Petrol İş Sendikası'nın örgütlü olduğu ve Tuzla Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulu bulunan Recticel Teknik Sünger İzolasyon Sanayi İşçilerinin grevi anlaşmayla sonuçlandı. İşçilerin sosyal hakları ve ücretleri konusundaki taleplerinin karşılanması sonucu toplu iş sözleşmesi imzalandı.
iki bin on dokuz bir Mayıs'ında Taksim Meydanı'na yürümek istedikleri için hakkı, haklarında dava açılan DİSK yöneticilerinin ilk duruşması görüldü. Ortak savunmanın yapıldığı davada bir Mayıs'ın yargılanamayacağı vurgulandı.
Taksim Meydanı'na yürümek istedikleri için haklarında dava açılan DİSK yöneticilerinin ilk duruşması görüldü. Duruşma öncesi adliye önünde yapılan açıklamada konuşan DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, bugün burada bir Mayıs'ın yargılanamaz olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz dedi.
Bugün bu davada bütün dünyada beş kıtada milyonlarca işçinin tek yürek olarak bir Mayıs'ta kendi talepleriyle alanlarda olduğu günün, yani bir Mayıs'ın yasak tanımadığını bir kez daha ifade ediyoruz.
Arzu Çerkezoğlu, yargının görevi her gün ortaya dökülen mafya, siyaset, medya ilişkilerinin üstüne gidilmesidir dedi.
Yargının görevi bugün ülkemizde Taksim bir Mayıs meydanını işçilerden korumak değil, memleketi çetelerden ve mafyatik ilişki ağlarından korumaktır.
Açıklamanın ardından sendikacılar İstanbul yirminci Asliye Ceza Mahkemesi salonuna geçti. Dava kapsamında yargılanan Limter Sendikası eğitim uzmanı Deniz Bakır, S P davasından tutuklu olduğu için Segbis'te duruşmaya katıldı. Ortak savunma yapan sendikacılar bir Mayıs yargılanamaz dedi. Duruşma on beş Ekim'e ertelendi.
Meclis Genel Kurulu'nda konuşan H D P Milletvekili Murat Çepni, iki bin dört yılından bugüne Avrupa ülkelerinden ithal edilen plastik atıkların miktarının yüz yetmiş üç kat arttığını ve Türkiye'nin dünyanın atık çöplüğü haline geldiğini belirtti.
Nereden geldiği belli olmayan zehirli atık ülkesidir Türkiye.
Halkların Demokratik Partisi İzmir Milletvekili ve Çevre Komisyonu üyesi Murat Çepni, mecliste yaptığı konuşmada Türkiye'nin dünyanın çöplüğü haline geldiğine dikkat çekti. Türkiye'de iki bin dört yılından bugüne Avrupa ülkelerinden ithal edilen plastik atıkların miktarının yüz yetmiş üç kat arttığını belirtti. Türkiye nereden geldiği belli olmayan zehirli atık ülkesi oldu dedi.
Örneğin İzmir Gaziemir'de bir fabrika, terk edilmiş bir fabrika sahasında nükleer atık kalıntıları vardır. on üç yıldır bu devlet her türlü kurumuyla bu zehirli atığı temizleyememektedir.
Türkiye genelinde kanser oranının dört katı fazla kanser vakası olan Aliağa'nın Türkiye'nin çöplüğü olduğunu belirtti.
Şimdi bir gemi bekleniyor. Asbest yüklü zehirli bir gemi bekleniyor ve bu gemi Aliağa'ya gelecek. Biz Aliağa'da Aliağa'nın Türkiye'nin çöplüğü olmadığını, Türkiye'nin de dünyanın çöplüğü olmadığını söylemeye devam ediyoruz. Ve o asbestli zehirli geminin Aliağa'ya gelmeyeceğini, gelemeyeceğini, getirmeyeceğimizi buradan bir kez daha söylüyoruz.
H D P Milletvekili Murat Çepni, A K P zehir ithal eden bir iktidardır dedi.
A K P zehir ithal eden bir iktidardır. Ama bakanlıkları da bu zehirli politikaları ambalajlamakla görevli şirketlerin aparatına dönüşmüştür. Bunu reddediyoruz.
Haberleri sunduk. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.